Öncelikle hoş geldiniz. Yeni bir şantiye, yeni bir heyecan. Bugün opera projemizin temel atmasındayız. Burada yaklaşık 50 bin metreküp bir hafriyat vardı. 50 bin metreküp hafriyatı biz tam tamına 30 iş gününde bitirdik ve kaba inşaatımıza başladık. Artık bundan böyle de kaba inşaat çok hızlı bir şekilde devamı gelecek ve Ergünkent inşaat farkıyla inşallah binamız kazasız belasız bir şekilde yükselmeye devam edecek. Şu an bu bizim sürdürmekte olduğumuz 5. projemiz. Hasanağa'daki Balkan Plus projemiz, Kızılcık'taki Bulvar Life projemiz, İhsaniye'deki Makro City, Balat'taki Balat Loft ve şimdi de Odunluk Opera projemizde şu an sürdürmekte olduğumuz 5. projemiz bu. Artan inşaat maliyetlerini hepiniz biliyorsunuz. Demir, beton bunlar 1-2 sene zarfında 3'e, 5'e belki bazı kalemlerde 7'ye 8'e katladı fiyatlar. Buna rağmen biz istihdam yaratmaya, insanlar için <clears throat> yaşanabilir yeni alanlar üretmeye devam ediyoruz. Yolumuza yılmadan, yorulmadan koşturmaya, insanlara yaşam alanları, ticari alanlar kazandırmaya, Bursa'ya katma değer katmaya tüm gücümüzle, tüm emeğimizle devam ediyoruz. Bu proje 256 daire ve ticari 65 ticari alan olmak üzere böyle alanlardan oluşuyor. Burada şu an hala lansman fiyatlarımız mevcut. Yani yatırımcılarımız şu ana kadar Ergünkent inşaata yaptığı yatırımlardan hiçbir zaman pişman olmadı. Yatırımları kat ve kat arttı. Aynı şekilde burası da öyle olacak. Yani ben yatırımcılarımızı buradaki fiyatlara bir göz atmaları için satış ofislerimize bekliyorum. Gerçekten güzel bir proje. Bursa'nın göbeğinde, en merkezi yerinde, Sur Yapı'nın ve Jimer Hastanesi'nin hemen arkasında. Yani şu an lokasyon olarak zaten Bursa'da bu mevkide, bu konumda başka bir projede yok. Metroya yakın, AVM'lere yakın, Tam Bursa'nın göbeği diyebileceğimiz merkezi bir konumda. Yani tekrar dediğim gibi yatırımcılarımızı bekliyoruz.